Kumandanım, General Vasili sizi görmek istiyor. Dün geceki patlamayla ilgili olduğunu söylediler.
Zayiat nedir? Şüpheli var mı? Acele raporları getirin bana.
Raporlar masanızda kumandanım.
Hala. Bu askerler niye böyle neşeli? Maaşlarına zam mı yapıldı?
Kumandanım malum, dün geceki patlama. Bir ümit vardır belki de diye.
Ümit. Ben sana anlatayım ümit neymiş. Bunun hesabını önce bize kesecekler. Sonra halka. Baskı ve zulüm neymiş ondan sonra gör. Ümit bu toprakları terk edeli çok oldu evladım. Şimdi git bunu askerlere anlat.
Ama kumandanım, Amasya tamamı?
Amasya. Amasya. Buraya çok uzak evladım. Çok.
Ne oldu senin koluna?
Bir şey yok babaanne. Çarptım.
Günaydın anne.
Günaydın.
Hadi.
Azizem, kızım. Gece bekledim, uğramadın yanıma. İğnemi unuttun.
Ah, anne çok özür dilerim. Unutmuşum.
Bunca yıl hiç unutmadın. Bir hal var sende.
Ben iğneni getireyim anne.
Hayırlara tebdil eyle ya Rabbi.
Kim verdi size silahları?
İzin kağıdını getir söyleyeyim komutanım.
İzin kağıdı. Senin izin kağıdın benim. Şimdi söyle. Kim verdi size silahları?
Anlatamadım herhalde. İzin kağıdını getir, anlatayım komutanım.
Öyle mi? Bağır. Bağır.
Bağır ölmez.
Ne bağıracağım lan?
Sana bağır dedim. Bağır. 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 Biraz daha var. Ulan seni bu gece buradan çıkaracağım. Ama çıkartana kadar var ya.
Söyle lan! Kim verdi silahları? İzin kağıdını getir lan! Aa, izin kağıdı al! Söyle lan! Kim söyledi bize saldırmanızı? Konuş! Söyle! Ne görüyorsun lan?
Söyle.
İzin kağıdını getir.
Ha, izin kağıdı. Al sana izin kağıdı. Söyle! Senin bütün kemiklerin kırılsa da konuşacaksın. Hepsi kırılsa da konuşacaksın. Söyle!
Bekle geliyorum.
Manyak mısın nesin ya? Manyak mısın lan?
Kapat kapıyı!
Bunun failleri elbet yakalanacak Komutan Vasili. Sizin belirlediğiniz hudutlar içinde elimden geleni yapacağımı bilmenizi isterim.
Verdiğiniz sözlerin hükmü kalmadı Miralay. Bu andan itibaren sokaklarda Türk subayı görmek istemiyorum. Siz müstesna olmak kaydıyla. Hepsi çekilsin kışlalarına.
Bu ferasetsizlik olur general. Askerleri kışlaya çekerseniz düşünecek vakitleri olur. Düşünecek vakitleri olursa hiç ummadığınız manevralar hazırlayabilirler.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Haşa, ne haddime. Lakin bunu Albay Cevdet'le istişare etmenizi tavsiye ediyorum. Zira kendisi Osmanlı askerlerini gayet iyi tanır.
Albay Cevdet mühim bir sorguda. İşi bitince onunla da müteala ederiz Miralay.
Patlamayla alakalı bir şüpheli mi var yoksa?
Patlamayla alakası var mı henüz belli değil. Lakin başka mühim hususlarla çok alakası olduğu aşikar. Ölmez Hasan denen adam yakalandı.
Âlâ. Âlâ. Tebrik ederim.
Küçük bir saldırı bizi yıldıracak zannederseniz siz de yanılırsınız Miralay.
Kumandan.
Geçmiş olsun. Zayiat büyükmüş.
Öyle.
Komutan Vasili sağ olsun. Ölmez Hasan yakalanmış.
Evet, ne tesadüf ki bomba patladığında oralardaymış.
Her şerde bir hayır vardır dedikleri bu olsa gerek.
İzmir bizim Miralay. Bir iki ufak tefek isyan bunu değiştirmez.
Şehirler kadınlar gibidir albay. Belki de İzmir artık sizi istemiyordur.
İzmir önceleri kiminse şimdi yine onun. Hiçbir şey değişmedi.
Aslında çok şey değişti. İzmir sizin yokluğunuza alışmıştı. Biz de ona çok iyi bakmıştık.
Şimdi buradayız. Varlığımıza da alışır. Siz de öyle uzaktan bakarsınız.
Demek af kağıdı istiyor. Aklı sıra bana meydan okuyor.
Teminat istiyor kumandan canını kurtarmak için. Nihayetinde silahların yerini söyledikten sonra onunla işimizin biteceğini biliyor. Eğer onu bağışlarsanız ve Yunanistan'da emniyetini sağlarsanız konuşacakmış.
Bunu niye bana söylememiş? Niye illa seninle konuşmak istemiş?
Müslüman olduğum için. Bunlar dağıldır kumandan, böyle takıntıları vardır.
Öyle demek. Bizimle konuşmayı öğrenecek o halde Cevdet. Öğreteceğiz. Asya'ya bunun için gelmedik mi? Türkleri medenileştirmek için.
O halde ben sorguma geri döneyim.
Sen dur. Gel. Albay Stavro. Komutan Cevdet'le tanışın. Albay Stavros insanlarla konuşmanın farklı yöntemlerini bilir. Değil mi?
Aslında değil kumandanım. Affınıza sığınarak ben şahsen dünyada tek bir dilin konuşulduğuna inanırım.
Öyle mi? Hangi dilmiş o?
Oponos, albay, acı. Bütün insanlar acıyı bilir, acıdan korkar, acıdan kaçarlar. Doğduklarında öğrenirler bu dili ve ölüm döşeğinde dahi onu konuşurlar.
Biraz da Ölmez Hasan konuşsun o zaman, değil mi?
Konuşacağına şüpheniz olmasın kumandan.
Sen de katıl sorguya Teğmen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.